Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç'in şaşkın halini sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar, Erkan Meriç sorularımızı yanıtlarken ona verilen soruyu çok şaşırdı ve şaşkınlığını gizletemedi. Ve Erkan Meriç'in şaşkın hali kameralara böyle yansıdı. Çok şirin, çok, çok tatlı bir şekilde Erkan Meriç kameralara yansıdı. Arkadaşlar, ben de bu görüntüleri sizlere sunuyorum. Erkan Meriç'i çok seviyoruz. Onu her zaman destekliyoruz ve onun başarısını kıskananlara muhatap olmasın diyoruz. Onu biz tanıyoruz ve onun kalbinin nasıl bir insan olduğunu hepsini biz biliyoruz. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyse beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşmek